Canlarım, herkese merhaba. Evet, bugün ise ex partner açılımıyla karşınızdayım. Evet, bir bakalım şimdi ex partnerler ne durumdaymış, ne haldelermiş. Hep beraber bir bakalım şimdi. Evet. İki deste oluşturacağım ama sadece bu desteği kullanacağım. Bugün enerjim bu şekilde yoğunlaştı. Hep beraber bir bakalım şimdi. Evet. Gel bakalım sevgili tatlışkom. Gel. 7. Evet. Gel bakalım sen şimdi. Şimdi iki tane melek kartı çekeceğim. İkisine de. Ve bir tane melek kartı çekeceğim son olarak. Evet. Şöyle yapacağım. Evet, ikisini de görün. Güzel şekilde. Evet. Şimdi güzellerim. Birinci destemizde gri elmamızı koyacağız şöyle. İkinci destemizde de şöyle yeni bir elma. Böyle <laughs> böyle krem beyazı mı diyelim artık, böyle bir tuhaf bir rengi var ama açık gri diyelim biz buna en iyisi. Olur mu? Koyu gri demeyelim, açık gri diyelim buna da. Tamam mı? Evet, ikisinden birine çekelim bakalım ya da ikisini birden de dinleyebilirsiniz. Tamamen karar sizin. Canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ya da WhatsApp'tan ya da mailden bana ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum ve gün içerisinde de randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi birinci destemizle hemen başlayalım. Şöyle kenara koyacağım.
Evet. Burada güven probleminden dolayı bir bitiş görüyorum. Eril enerjiye karşı bir güven problemi olmuş. Ya da eril enerjisi tavan etmiş bir kadın figürü de olabilir bu. Ama net olarak eril enerji veriyor bana burası. Şimdi güven probleminden dolayı, tartışma, atışmalardan dolayı ilişki artık cıvkını çıkarmış diyor burada açıkçası. Yani beklenilen enerji, beklenilen doyum alınamamış burada. Ve bundan kaynaklı da bir bitiş evet gerçekleşmiş diyor kartlarımız. Zaten bakın bu kişi yer yer sevgisini göstermediği için, net olmadığı için de böyle şimdi kavgaların %75'i de yani bundan dolayı olmuş. Yani sen beni sevmiyor musun? Sen beni aldatıyor musun tarzında kavgalar oluştuğunu ve böyle bir kuruntu yapıldığını ben buradan görüyorum. Yani bunlardan dolayı ilişkinin bitmiş olduğunu, soğuk enerji gösterildiğini ve baskın gelindiğini ve net olarak karşı tarafın çok egolu, çok kibirli olduğunu ben buradan görüyorum ve Yay burcunun kartı geliyor. Koç, Aslan, Yay ve Terazi burcunun kartlarını görmekteyim ben burada. Ama bakın bu kişi karakter olarak baskın gelmeyi seven birisi. Yani kendisi altta kalmayı sevmeyen birisi diyor kartlarımız bize. Ama şu durum var bakın. Evet, içinde fırtınalar kopuyor bu kişinin. Kendi iç dünyasından bakın doluya koyuyor, almıyor. Boşa koyuyor, dolmuyor. Bir gündemi var burada. <clears throat> Bu kişi aynı zamanda çevre figürünün çok etkisinde kalıyor. Çok çevresi olduğunu, çok geniş bir kitleye sahip olduğunu görüyorum. Ve diyor ki yani benim çok hayranım var diyor. Böyle bir böbürlenme enerjisi ve kendini beğenmiş bir durum var burada. Peki devam edelim. Bakalım ne olacak bu kişi. Merak etmeyin, bu kişiden net bir adım gördüm. 9'lu en erken 5'li zaman dilimlerinde bu kişiden bir adım görmekteyim ben burada. Şimdi geçmişte kapanmamış konular, açılmamış konular. Yani burada ters giden bir problem var burada. Hani böyle kenara atılmış, süpürülmüş böyle konular var ve bunların konuşulması gerektiğini, bunların tamamlanması gerektiğini ve eğer tamamlanırsa diyor kartlar açıkçası bu kişiyle olan gündeminizde bir evlilik kapısı da açık. Yani diyor ki kartlar, bu kişiyle olan gündeminizde en kritik konunuz kavga etmemek, inatlaşmamak, önce birbirinizi tam olarak dinlemek. Bakın Dinlemek, hele ki ego, kibir yapmamak diyor kartlar. Yani bakın ben burada şunu görüyorum. Birbirinizi yer yer yanlış ifade ediyorsunuz. Birbirinizi yer yer yanlış böyle çağrıştırıyorsunuz. Yani takılmış olduğunuz durumlar, takılmış olduğunuz davranışlardan dolayı böyle yanlış bir şekilde de değerlendiriyorsunuz ve birbirinize karşı kendinizi yanlış ifade ettiğinizi ben buradan görüyorum. Ama bu kişi sorumlu olduğu, bağlı olduğu gündemler var. Yani çalıştığı kurumda üst, şef, amir ya da kendi işini de yapıyor olabilir bakın burada. Çok sorumluluğu olan ve çok çevresiyle bağıntısı olan bir insan var burada. Ama bakın diyor ki yani ne senden vazgeçebiliyorum ne de gelebiliyorum diyen bir enerjisi var burada. Ama bu kişiyle olan gündeminizde bir barışma var ve bakın bu barışmada diyor ki kart tamamen ilişki size bağlı. Yani bu kişi bakın diyor ki bana karşı güven problemi yapmayacaksın. Ben netim diyor. Bakın bu insan kendisinin net olduğunu düşünüyor ve ben netim, beni sorgulamayı bırak diyor. Yani bana karşı baskı kurmayı veya baskı yapmaya çalışma diyor. Ve bana karşı kuruntularla gelme. Bana inatla gelme. Bana diyor bıdı bıdıyla bakın net bu veriyor. Yani bana bıdı bıdıyla gelme diyor bakın bu kişi. Yani ben özgür olmak istiyorum. Bana hesap sorulsun istemiyorum diyen bir enerjisi var burada. Haberiniz olsun. Bu kişi son derece ego kaynağı. Ego. Yürüyen ego bu. Yani siz bununla yani inatlaşmayın. <laughs> İnatlaşmayın. Bu insanın ömrünü yer. <laughs> Ömrünü yer bu. Evet. Aşkı bugün çağır. Melekler seninle. Saflık ve sevgi halloldu. Bu olay düzeldi bir. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Burada aynı zamanda Koç burcunda kartı var. Bunu da söyleyelim. Burç olarak. Ama bakın en kritik noktamız bu kişiyle inatlaşmamak diyor sevgili koyu gri elmamız. Evet. Canlarım canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz sevgili minnoş enerjim bana Instagram'dan ya da WhatsApp'tan ya da mailden ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde sizlere geri dönüş sağlıyorum. Bakalım şimdi buradan da sevgili açık gri elmamız. Bakalım.
Aa, bu gelecek. Tamam. Gördüm burada. Gelecek bu. Şimdi burada ilişki 7'li vakitlerden beri 7 ayda olabilir bu. 7 haftada olabilir. Bu kısa vakit görmedim ben burada. Böyle biraz uzun bir vakit var. 7'li zaman dilimlerinden beri böyle bir bekleme, böyle bir soğuk enerji, böyle bir keskin enerjide olma gündemleri, geriye çekilme gündemleri, sabır enerjisinde olma gündemleri var diyor. Ama bu kişi bakın geliyor. Joker kartını gördüm ben burada. Ama geldiği gibi bakın gidebilir. Neden? Çünkü toy enerji. Evet. Ya mumlar niye söndü gene ya? Benim kaderim bu. <laughs> Açılımda. Mumlarım neden sönüyor benim? Allah'ım ya Rabbim. Bakın bir yandan da tereddütte bu enerjisi var bu kişide. Yani gelsem nasıl olur? Gelsem ne yönde oluruz diyor. Bir de bu kişide şu durum da var. Bir kişiye, bir aşka bağlanmak istemiyor. Derin yaşamak istemiyorum. Bağlanmak istemiyorum. Yani bağımlı, bağlı olunmak istemiyorum. Ben özgür olmak istiyorum diyen bir insan var. Ve bakın bu kişi gezmeyi, yemeyi, içmeyi, seyahat etmeyi çok seven birisi. Başına buyruk, serseri tipli bir insan var burada. Ve dilinin kemiği yok. Evet, maalesef. Ve çok da kıskanç bir enerji. Evet, şu. Evet, tam da ex partner açılımına uygun kartlarımız geldi. Bakın bu kişiyle olan gündeminizde partner veya siz evli olabilirsiniz. Yani devreye üçüncü kişiler girmiş diyor kartlar ve üçüncü kişilerden dolayı bir kopuş, bir soğukluk enerjisi, böyle bir gerginlik olmuş diyor. Ama bakın bu kişi şu an sizi öyle bir takip ediyor ki, yani hayatınızda biri var mı, yok mu, ne alemdesiniz, nelerle meşgulsünüz, böyle bunları öğrenmeye çalıştığını, böyle haberdar olmaya çalıştığını ve sizi gerçekten hala da önemsediğini ben buradan görüyorum. Sevdiğini görüyorum, özlediğini görüyorum ve sizinle olan gündemini yad ettiğini, ama şu an sabır enerjisinde. Çünkü diyor ki, bakın şunun farkında. Ben sana karşı bir adım atsam biz şu an geri yay gibi geriliriz diyor. Yani nasıl olacak ki? Yani ben seni çok kırdım, incittim, bu ilişkiyi mahvettim diyor. Ve ben seni hani haddinden fazla yıprattım diyor. Ve ben seni yalnız bıraktım diyor. Bakın bu insan Yengeç burcunun kartı, İkizler, Terazi, Kova burcunun kartı, bir de Yay burcunun da kartını görmekteyim. Ama bakın bu kişi her ne kadar belli etmese de çok kıskanç bir enerji ve sizi şu an kaptırma korkusu yaşadığını görüyorum. Kaptırmaktan korkuyor. Yani biriyle beraber misiniz? Bunu hele ki çok merak ettiğini ben buradan görüyorum. Ay, Kova burcunun da kartı, Başak burcunun da kartı geldi. Burası çok güzel geldi.
Evet, bakın bu kişiyle olan gündemde bir evlilik gündemi, bir aile gündemi olabilir. Siz veya partner evli olabilir diyor kartların. Böyle bağımlı, bağlı olunan koşullardan dolayı ilişki çıkmaza girmiş, kopuşa girmiş diyor. Ama burada aşk kazanacak. Burada gerçekten sevgi bağı kazanacak diyor. Ve bu kişi gerçekten çok duygusal bir insan. Çok haddinden fazla duygusal bir insan. Çocuksu enerjiye sahip, deli dolu, manyak bir enerjisi var. Ama bunu göstermiyor. Ve siz bu kişi için çok farklısınız, çok değerlisiniz. 9 zaman dilimlerinde bu 9 hafta içinde olduğunu görmekteyim. 9 hafta içinde bu kişiden bir barışmakla alakalı, bir teklifle alakalı bir adım görebilirsiniz sevgili minnoş enerji. Zaten bakın bu kişi sizi deli gibi takip ediyor. Deli gibi takip ediyor. Yani böyle manyak olmuş bir durumda bu. Yani merak ediyor sizi. Haddinden fazla merak ediyor. Ama bu kişiyle olan duygu durumunuzda şu var. Yani siz bu kişiye şifa olmuşsunuz. Net. Yani bu kişi sizi gördüğü zaman veya hissettiği zaman çok mutlu oluyormuş. Ve bu kişi için siz aslında çok farklısınız. Çok kıymetli olduğunuzu, çok farklı yeriniz olduğunu görüyorum. Ama bunu gösterememiş. Neden? Bağımlı olunan koşullar, yani bir aile, bir evlilik gündeminden dolayı bunu gösteremediğini, belli edemediğini ve sürekli bir korku enerjisinde, saklama enerjisinde, zihin karışıklığı enerjisinde olmuş diyor. Ama her ne kadar böyle olursa olsun aranızda böyle öyle bir güçlü bir bağı var ki, yani bakın duygular konusunda çok yüksek bir enerji. Çok çok yüksek bir enerjisi var ve 9'lu sayılarda aktif burada. Biliyorsunuz rakamlar çok kıymetli. 9'lu vakitler yani demektir şu. 9 sayısı özellikle çok kıymetli. Çok ağır enerjide bir insan. Yani bir adım atacaksa 10 kere düşünüyor. Aşk anlamında geleyim mi, gelmeyeyim mi, nasıl geleyim, nasıl yapayım. Çok değerlendirdiğini görüyorum. Ama bir o kadar da temkinli enerji ve olgun bir enerjide. Ama yani bu olgunluğu kendi hayatıyla alakalı, aşkla ilgili böyle biraz dengesinin böyle uçarı kaçırı olduğunu görüyorum. Haberiniz olsun. Ama duygu anlamında gerçekten çok yoğun ve siz bu kişi için şu anki zaman şimdi dilimini söylüyorum. Bulunmadık Hint kumaşısınız. Sevgili minnoş enerjim, içiniz rahat olsun. Bu ex partner kimse, bakın bu gri elma, açık gri elmada net olarak bir kıskançlık, böyle bir kaybetme korkusu gördüm. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diliyorum. Ama ben bu kişiyle olan gündeminizde de bir evlilik kapısı açık olarak görüyorum. Ama öncelikle diyor ki kartlar, bu aile, evlilik gündemlerinizi halletmeniz gerekiyor. Yani en temel konu zaten bu burada.
Çaba göster, ilişkini kurtar. Aranızda büyük çekim var. Bakın ne dedim? Çekim var. Yani bu kişiyle olan gündeminizde öyle bir aura var ki. Yani birbirinize karşı çok çekiliyorsunuz. Ve bu kişiyle olan gündeminizde böyle bir suyla ilgili bir bağıntı var. Yani yaptığınız iş, çalıştığınız iş veya bulunduğunuz şehir, ülke suyla ilgili bir bağıntısı olabilir diyor kartlar. Bunu da söyleyelim. Ve böyle bir ülke farklılığı, şehir farklılığı da var aynı zamanda bazılarınızda. Evet, evet. Kalbimdeki sorunun cevabı evet diyor sevgili melek kartlarımız bize. Evet sevgili minnoş enerjim. Benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden bana ulaşabilirsiniz. Canlarım, bu tarz konularımızın devamını gelmesini isterseniz de kanala da abone olmayı unutmayın. Ben de anlarım bu şekilde. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.